Ah! Of. Ah! Ay, okula gidecektim ben. Of. Niye sabahın köründe okula gideriz ki ya? Çok saçma, çok saçma. Of. Neyse. Neyse, yapacak bir şey yok. Gitmek lazım. Daha yemek yiyeceğim. Yemeğimi de kendim yapacağım. Of of. Hmm. Bir dakika. Ne? Ne? Bir dakika. Hava hala karanlık mı? Yok artık. Bakalım bir şey eksik mi? Kitabım. Defterim. Tamam. Kalemler. Tamam. İlk gün için fazla bile bence. Artık yemek yiyeceğim. Oy. Neyse, yemek yiyince düzelirim belki. Ne yesem? Ekmek kızartayım. Ekmek var mı? Yok. Neyse, makarna yapayım ya. Canım makarna çekti. Ya da noodle mı yapsam? Noodle yok. Neyse ya. Makarna yapayım. Suyumuzu da koyduk. Sen çekil şuradan. Tamam. Pişsin bu burada. Ben kendime çatal alayım. Şunu sütle koyarım. Ne içsem? Meyve suyu içeceğim tabii ki de. Koyalım. Neyse, bardak kullanmaya gerek yok bence. Ben böyle içerim. Hii, makarnayı unuttum. Ay şunu. Ay, yanmamış. Oy. Ay, seni de atayım dur. Saat kaç acaba? Saat de yok ki. Bakalım. Hii, saat sekize geliyor. Olamaz. Hemen yemeğimi yiyip gitmem lazım. Yap. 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 Meyve suyumu da içeyim.
Oh, tamam. Bunları e, atalım şöyle. Sen şurada kal. E, size atalım. Tamam. Ay çabuk gitmem lazım. Ay, saat sekize geliyor. Ah. Bir dakika, bir şey unutmadım değil mi? İnşallah unutmamışımdır. Montumu giymedim. Montum montum. E, montumu da giyeyim. Ah. Ah. Çok yoruldum. Biraz oturayım ya. Dinleneyim. Hmm, yeni biri gelmiş. <laughs> Çekil oradan, orası benim yerim. Ne? Ben oturdum. Çekil dedim. Çocuklar kavga etmeyin. Ama ya çantanı çeksene be. Bak. Yıldız, bu fazla oluyor artık. Kızım yeter. Üf, tamam hocam. O öğretmen mi? Öf, sen de bilip bilmeden konuşma yeter ya. <laughs> Of. Neden bana bulaşık ki şimdi bu? Neyse ben e, ben sınıfa gideyim ya. Ay neyse ben de sınıfa gideyim. Ay nereye otursam ki? Şuraya mı otursam? Çekil oradan. Oraya ben oturacağım. Ya ama ya çekil dedim be. Uy şuna bak. <laughs> Kanka vallahi var ya kızı savurdu savurdu. <laughs> Niye böyle yapıyor ki mesela? <laughs> Ay yine geç kaldım. E, üzgünüm hocam. Yok sorun değil. Çocuklar zaten içeride. Heh, tamam hocam. Günaydın çocuklar. <laughs> Çocuklar günaydın. Günaydın hocam. Oturabilirsiniz. Sağ ol. Çocuklar ben sizin e, kimya öğretmeninizim.
Ee, ama önce herkesin ismini e, herkesin ismini öğrenmem lazım değil mi? O yüzden başlayalım. Şuradan başlıyorum. Evet kızlar, adınızı söyleyin bakalım. Senin adın ne kızım? Ee, Yıldız. He, anlamı da Yıldız. <laughs> Senin adın ne? Güneş. Aa, Güneş de bir yıldız. Senin adın ne oğlum? Mert. Ha, tamam. Oturabilirsin. Senin adın ne? Benim adım Benim adım Uğur. Ha, sınıfımıza Uğur getirirsin inşallah. Senin adın ne kızım? Benim adım Kübra. Hmm, Kübra güzel isim. Senin adın ne kızım? Benim adım Mia. Mia mı? Mia mı? <laughs> Ee, siz başka bir yerden mi geldiniz? Hocam bilmiyorum ama benim adım bu. Ha, tamam. Kızım bu arada montunu çıkarır mısın? Ee, tamam. Tamam hocam, çıkarayım. Evet çocuklar, benim adım benim adım da çocuklar dinleyin. Benim adım Elif. Tamam mı? Tamam öğretmenim. Evet çocuklar, bugün ders işlemeyeceğiz. Bugün çünkü ilk gün. Ee, teneffüs çalmak üzere. Serbestsiniz çocuklar. <laughs> Duydun mu? Evet. Adı Mia'ymış. Evet. Nasıl isim ya? Kanka. <laughs> Kaldı öyle değil mi? Ay aynen. Teneffüs çaldı çocuklar, çıkabilirsiniz.
Neyse ben tatlı isteyeceğim. Of ya. Of. Benim adım niye Mia mesela? Of. Neden? Neden? Gidip ben şu kıza bakacağım. Tamam kanka bırak. Hocadan tutanak yiyeceksin. Kanka bırak. <laughs> Neden? Neden? Sen niye ağlıyorsun? Ee, hiçbir şey yani. Sadece aklıma kötü bir şey geldi de. Aynen aynen kesin öyle de. Bak. Benim sinirlerimle oynama kızım. Ben ne yaptım? Bak. Ben sana istediğimi yaparım. Ama sen ağlamayacaksın, tamam mı? Ya ne alaka ya? Sen kim oluyorsun bana böyle konuşuyorsun? Ya kızım sen önce üstüne bak be. Üstümde ne var? Şu formaya bak. Iy, öf, iğrenç. Git ya, git. Dokunma bana. Ay pis. A- ama ama ben ama ben ne yaptım yine ya? <laughs> Yeter, bıktım. Bıktım, bıktım. Neden ya? <laughs> Yeter, yeter. Yeter ya. <laughs> Göreceksin gününü. Montumu çalayım da gör. <laughs> Ee, kızım ne yapıyorsun? Hocam arkadaşım montunu sırasına bırakmamı söyledi de. Ha tamam tamam. Bak yaramazlık yapmıyorsun yine değil mi? Yok yok. <laughs> Hop. Bu iş tamamdır. Kanka ne yaptın? Montunu çaldım kanka. <laughs> Neden? Neden? Neden ben? Neden? Aa, biri mi, biri mi ağlıyor? Tık tık tık. Kimsin? <laughs> Ee, şey iyi misin diye soracaktım da. Ha, sen miydin? Ee, şey ben sen iyi misin?
Kötüyüm, çok kötüyüm. Sen onları boş ver. Ben onlarla aynı sınıftaydım. Bana da hep öyle yaptılar. Sen onları boş ver. Hocalar kızınca bir daha yapmıyorlar. O zaman niye şimdi yaptılar? Şimdiki hocaları bilmiyorlar çünkü kızacaklarını bilmiyorlar. Ha, doğru. Hadi ağlama artık. Teşekkürler yanımda olduğun için. Ne demek? Hadi gel sınıfa gidelim. Bir dakika. Ne oldu? Burada benim montum vardı. Ee, nasıl? Bir mont? Ee, şey vardı. Böyle kahverengiydi. Şişme monttu. Aa, ben onu sanki Yıldız'ın elinde görmüştüm. Nasıl? Evet. Nasıl ya? Yıldız! Yıldız! Neredesin Yıldız? Geldiğine <laughs> var. Sen benim montumu mu aldın ha? Ne alaka ya? Benim senin o pis montunun işim olur mu? Öf. <laughs> Yok diyor, almadım diyor. Tamam sinirlenme. Şu çekmecelere falan bakalım. Evet. Ah! Hiç hoş değil ama. Öf sana ne? <laughs> Of ben bunlarla ne yapacağım ya? Of. Of. Sinirlenme. Sinirlen... Nasıl sinirlenmeyeyim ya? Of. Çocuklar dersiniz boşmuş. Ben geldim. Çocuklar bu sefer e, tahtaya bir şeyler yapacağız, tamam mı? Mesela cow, inek. İngilizce bilgim iyidir. E, water, e, water baba demek. Hocam hocam water su demek. Hocam hocam water su demek. <laughs> Ay. Hocadan daha mı iyi biliyorsun? Ama water su demek. Çocuklar arkadaşınız doğru söylüyor. Sizi denemek için böyle yaptım.
Çocuklar, arkadaşınıza dalga geçmeyin artık, yeter. Yoksa disipline gidersiniz ilk günden. Tamam hocam. Ve bu kadar çocuklar, benim hayatım böyleydi. E çocuklar, çıkabilirsiniz. Ya bak. Bak seni çok fena yapacağım artık, yeter. Artık çok olmaya başladın, yeter. Ama, ama ya bak, yeter diyorum. Sen kim oluyorsun ya? Sen kim oluyorsun? Olamaz. Kavga edecekler. Olamaz. Olamaz. Ya aa! Yeter diyorum ya. Yeter ya. Asıl ben sana yeter ya. Yeter. Yeter. Asıl sana yeter ya. Asıl sana yeter. Bak sabrımı taşırma benim. Yeter ya. Yeter, bıktım senden. Asıl ben senden bıktım. Sen kim oluyorsun? Asıl sen kim oluyorsun ya? Ah! Ah! Çocuklar. Çocuklar. Çocuklar siz ya. Ya hocam sürekli bana karışıyor. Bıktım artık ya. Yıldız, senin yaptıkların artık kabul edilemez bir şey oldu. Doğru disipline yürü. <laughs> Ağlama. Zaten disipline gitti. Ağlamana gerek yok. Ama şimdi sana daha çok sinirlendi. <laughs> Ağlama lütfen. Evet çocuklar, iki artı iki dört ederse iki çarpı iki kaç eder? dört. Çünkü iki tane iki. bir, iki. iki tane burada iki var. O yüzden dört oluyor yine. Anlamayan var mı? Tamam. Şöyle silelim. Çocuklar dağılabilirsiniz.
Ay hadi gidelim. Hadi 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 gidelim. Biz de gidelim. Evet. Hı. Montunu giy. Aa, doğru. Giydim. Tamam hadi gidelim. Ay Gülsüm abla yine temizlik mi yapıyor? <laughs> Sesinden anlaşılıyor. Ee, İnşallah beni duyar. Ay kapı çalıyor, yine duymadım. Aa, Mia sen mi geldin? Gel kızım. Ay temizlik. Ay temizlik yapıyordum kızım, kusura bakma. Yok abla, yok bir şey olmaz. Sende bir şeylik mi var? Ne gibi? Moralin bozuk gibi. Ya boş ver ya. Tövbe yarabbim. Neyse. Aa kızım sen mi geldin? Evet. Ne oldu? Anne ya. Gel anlatayım. Ne oldu kızım? Anne ya. Hani bizim sınıfta Yıldız diye bir kız var ya. Hı? O sürekli bana karışıyor. Nasıl yani? Yıldız bana sürekli karışıyor. Nasıl yani? Zorbalık gibi mi? Evet. Sana zorbalık mı yapıyor? Evet. Ben şimdi onunla konuşacağım kızım. Sen odana geç. Ödevin varsa ödevlerini yap. Dersini çalış. Tamam mı? Tamam anne. O kimmiş ya? O kimmiş? Benim dünyadan haberim yokmuş. Kızıma zorbalık yapıyorlar. Nasıl ben bunu bilmem? Nasıl? Ama doğru, daha ilk gün. Of. Annesine ulaşmam lazım. Yoksa bu işi konuşarak çözmezsek hiç çözemeyeceğiz.
Of. Aa, Mia ne oldu? Ee, şey anlatsam mı ki? Anlat abla, ne oldu? Kim canını sıktı? Ya abi, bir tane Yıldız diye bir kız var bizim sınıfta. Ee, o bana zorbalık yapıp duruyor. Benim kardeşime zorbalık mı yapıyorlar? Evet, sürekli karışıyor. Hatta bugün montumu saklamış bir yere, zor buldum. Nasıl böyle bir şey olur ya? Annem ne yapıyor? Annem e, Yıldız'ın annesini numarasını bulup konuşacakmış. Ha, tamam. Neyse sen üzülme yani. İstersen yat. Yatacağım zaten. Ben yatıyorum. Yanınıza yatayım mı? Olur abi. Geceliğimi giyeyim. Tamam. Of. Neden böyleleri hep benim başıma çıkıyor ya? Niye niye? Niye? Ben ne yaptım? Ne yaptım? Of. Of. Gelebilirsiniz. Hop. Bakalım numarası neymiş? Hmm. Bakalım numarası neymiş? Ah, tamam. Hı, tamam. Alo? Kimsiniz? Ben Mia'nın annesiyim. E tamam da siz benim kızıma zorbalık, yani sizin kızınız Yıldız benim kızım Mia'ya zorbalık yapıyormuş.
Nasıl olur böyle bir şey ya?
Olmuş valla. Ben de bilmiyorum. Sürekli bana karışıyor diyor. Ne? Benim kızım hayatta öyle bir şey yapmaz. Kavga etmiyorum şu an. Farkındasınız değil mi? Ben sizinle sadece konuşuyorum.
Konuşma değil bu, kavga.
Ben sizinle kavga etmek istemiyorum şu an.
Ay ben sana çok meraklıyım zaten.
Öğretmene söylemiş zaten, kızını disipline gitmiş, haberiniz varsa. Ne? Yıldız buraya gel.
Efendim anne. Sen disipline mi gittin? Yo, kim söyledi bunu? Doğru, cezalısın hemen. Ya anne, hiçbir şey olmadı. Disipline gitmişsin, disipline. Öğretmenini arayacağım şimdi, görürsün sen. Ya anne. Ne annesi be? Anne deme bana. Hem arkadaşlarına zorbalık yapıyormuşsun. Ya ne alaka? Ben evladımı tanıyamamışım zaten. Görürsün sen, öğretmenini arayayım da bir. Her şeyi teker teker öğreneceğim. Ah Mia, ah. Bunu yapmayacaktın Mia. Yarın okulda ben sana ne yapacağım bak.